Verilmeyen kutsal bir dağ, dibinde inanılmaz sırlar barındırdığı söylenen bir tapınak, gizli mağaralar, antik keşifler. Bu arkeolojik alanlara bilim insanlarının bile girmesine izin verilmiyor. Kailash Dağı. Tibet'teki Kailash Dağı dünyanın en gizemli ve kutsal dağlarından biridir. Hindular ve Budistler bu dağı evrenin ruhani merkezi kabul eder. Kailash onlar için o kadar kutsaldır ki kimsenin dağa tırmanmasına izin verilmez. Yerel halk dağa tırmanma girişiminin büyük talihsizlik, hatta felaket getireceğine inanır. Dağın eteklerinde sayısız sır barındırdığı düşünülen bir tapınak bulunuyor. Bu sırların neler olduğu belki eski eserler, belki kutsal emanetler, tam bir muamma. Bunların hepsinin tapınağın derinliklerinde saklı olduğu söyleniyor ama bu sırların ne olduğu muhtemelen hiçbir zaman öğrenilemeyecek. Çünkü bölgede araştırma yapmak yasak. Tibetliler bu alana öylesine derin bir saygı duyuyor ki bölge yüzyıllardır ziyaretçilere kapalı. Burası sıradan bir arkeolojik alan değil. Tarihçilerin ve kaşiflerin ancak hayalini kurabilecekleri gizemli bir bölge o mağaraları. Çin'deki Mogao mağaraları da bin yılı aşkın bir geçmişe sahip antik sanat eserleriyle dolu başka bir hazine. Bu mağaralar Budizmin tarihsel gelişimini gözler önüne seren heykeller, duvar resimleri ve el yazmalarıyla adeta bir zaman kapsülü niteliğinde. Kompleks içinde yedi yüzden fazla mağara var ve bunların çoğu kayalık yamaçlara oyulmuş durumda. Her biri yüzyılların dini tarihini anlatan sanat eserleriyle bezeli. Mağaraların bazı bölümlerini ziyaret etmek mümkün olsa da büyük kısmı tamamen ziyarete kapalı. Bunun nedeni içerideki eserlerin aşırı hassas olması. İçerideki sanat eserleri o kadar kırılgan ki kontrolsüz turist akını bu paha biçilemez hazinelere ciddi zarar verebilir. Öyle ki bazı mağaralar tamamen mühürlenmiş durumda ve alanı inceleyen uzmanların bile girmesi yasak. Bu mağaraların derinliklerinde daha neler saklıdır dersiniz? Vatikan'ın gizli arşivleri. Modern dönemin en gizemli yerlerinden biri de Vatikan'ın gizli arşivleri. Vatikan yüzlerce hatta binlerce yıllık belge, el yazması ve kayıtlardan oluşan muazzam bir koleksiyona ev sahipliği yapıyor. Bu belgeler o kadar değerli ve nadir ki Vatikan'ın özel bir bölümünde sıkı güvenlik önlemleri altında korunuyor. Arşivlerin gizli olması sadece fiziksel koruma altında oldukları anlamına gelmiyor. En saygın tarihçiler ve akademisyenler bile ancak Vatikan'ın sıkı bir incelemesinden sonra belgelere erişebiliyor. Hatta içeri girdiklerinde bile sürekli gözetim altında çalışıyorlar. Zamanla bazı belgeler kamuoyuna açılsa da arşivlerin büyük bölümü hala sıkı bir gizlilik içinde tutuluyor. İçeride neler olduğunu hayal etmek bile heyecan verici. Kilisenin ilk dönemlerine ait belgelerden tutun da kayıp tarihi kayıtlara ve tartışmalı olaylara dair ayrıntılara kadar pek çok şey olabilir. Papa olmadığınız sürece bunları görme şansınız pek yok. Öyle ki bazı tarihçiler sadece birkaç dosyaya erişebilmek için yıllarca beklemek zorunda kalıyor.
Terrakota Ordusu. Sırada Çin'in ünlü Terrakota Ordusu var. Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang'ın mezarını korumak için yapılan bu binlerce gerçek boyutlu heykeli duymuşsunuzdur. Bu heykellerin fotoğraflarını görmüş, hikayelerini duymuş olsak da imparatorun asıl mezar odası hiçbir zaman dışarıya açılmadı. Araştırmacılar orduyu incelemiş olsalar da imparatorun binlerce yıldır mühürlü duran mezar odasının içine hiç bakamadılar. Mezarın değerli hazineler ve tarihi eserlerle dolu olduğu düşünülüyor ancak içeri girilemiyor. Bunun başlıca nedeni mezar odasının zarar görme riski. Antik kayıtlara göre mezar imparatoru öbür dünyada korumak için cıvayla doldurulmuş. Videomuz burada son buluyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.